Merhaba arkadaşlar. Şimdiki egzersizimiz step up, yani merdiven çıkma egzersizi. Bu egzersizin özelliği popo kasımız olan gluteus maximus kasımızı çalıştırmaktır. Genellikle ihmal edilen bir kas. Faydası ne? Faydası şu, kor ile bütünlüğü olduğu için vücudu stabilize eden kas grubundadır. Bu bölgeye binen yükü azaltır. Stabilize ettiği için özellikle kalçaya binen yükü azaltarak bunun alt tarafa iletimini kolaylaştırır. Dize, ayak bileğine daha az yük binmesini sağlar. Şimdi bu egzersizi size göstereceğim. Nasıl olduğunu anlatacağım. Step up egzersizi için ihtiyacımız olan şey yaklaşık bir 30 santim ve üzeri, ideali minimum bir 30 santimlik yükselti. İlk önce adımımı atıyorum. Daha sonra çıkarak şu şekilde dizimi tutuyorum. Kalça ve diz 90 derecede olacak. Kalktığım ayak, yerdeki temas eden ayak, popo kasımı iyice kasıyorum. 2 saniye bekliyorum, sonra aşağı iniyorum. Bunu bir de öteki arka açıdan göstereyim size. Sağ popomu iyice kasıyorum. İdeali her iki taraf için sağlı sollu 3 set olmak üzere 12 tekrar. Daha sonra 16-20 tekrara çıkarabilirsiniz kendinizi iyi hissettikten sonra. Belirli bir gelişim aşamasını kat ettikten sonra, bu genellikle 6-8 hafta sürebilir. Ağırlıkla bunu yapabilirsiniz. Üzerinize bir sırt çantası alıp içine ağırlık koyabilirsiniz. Sırtınıza alacağınız satılan ağırlıklar var. Onlarla kullanabilirsiniz. Ağırlığınızı artırabilirsiniz. Bu egzersizimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.